Arkadaşlar merhaba, ben Cengiz Hoca. Bugün yine bomba gibi bir içerikle karşınızdayım. Artık bütün üniteleri tek tek tekrar ediyoruz sorular üzerinde. Yani halk edebiyatı, divan edebiyatı, Tanzimat, Servet Fünun bütün ünitelerle ilgili arkadaşlar karşınıza soru çözüm dersleriyle geldim. Güzel bir seri olacak. Bu sayede ne yapacağız? Çalıştığımız, ezberlediğimiz, tekrar ettiğimiz konuları sorular üzerinde de görmüş olacağız. Yine sorular üzerinde giderken size ince noktalar, ince bilgiler vereceğim. Lütfen kaleminizi, kağıdınızı hazır etmeyi unutmayın değerli arkadaşlarım. Çayını al, çorbanı al. Aşağıda bir buton var. Beğen veya abone ol. Sıkıntı yok. İkisinden birine tıklayabilirsin arkadaşım. Başın düşerse dara, ayarlı edebiyatı ara diyorum ve daha fazla uzatmadan hemen dersime başlıyorum. Birinci soruyla başladım. Yukarıdaki numaralanmış yargılardan hangileri halk edebiyatı ile ilgili olarak söylenemez? Bakın söylenemez diyor arkadaşım. Dikkat et. Şimdi şiirlerde genellikle yarım uyak kullanılmış, rediflerden yararlanılmıştır. Bu neydi? Halk edebiyatının zaten bariz özelliğiydi. Tam uyak ve zengin uyak daha çok divan edebiyatında kullanılacaktı. O zaman bir söylenilebilir. Şiirle müzik iç içedir. Halk edebiyatı için biz ne demiştik? İslamiyet öncesi geleneğinin bir nevi devamı niteliğindedir. Evet, burada da şiirle müzik iç içe denilebilir. Bu da benim doğru bir bilgim. Gerçek yaşamdan uzak, soyut bir şiir anlayışı benimsenmiştir. Yok ya. Arkadaşım, soyut şiir anlayışı nerede var? Divan edebiyatında var. O zaman 3'te yanlışlık var. Düz yazı alanında önemli gelişmeler sağlanmıştır. Düz yazı düşünüyorum şimdi. Hocam düz yazı, halk edebiyatı aklıma çok fazla bir şey gelmedi. Burada da bir sıkıntı var gibi görünüyor. Genellikle dörtlük şiir birimi, evet hocam nazım birimi olarak dörtlük, semailer, koşmalar, maniler, türküler vesaire dörtlükler yoğun olarak kullanılmıştı. O zaman C seçeneğinde yanlışlık var. 2. Yukarıdakilerden hangileri Köroğlu ve Dadaloğlu'nun ortak özelliklerinden biridir? Köroğlu için ben 16. yüzyıl sanatçısı, Dadaloğlu için de 19. yüzyıl sanatçısıdır diyeceğim. Şimdi şiirlerinde dini konulara ağırlık vermeleri, hocam böyle bir şey söz konusu değil. Zaten bunlar aşık edebiyat sanatçısı. Divan edebiyattan etkilenmeleri nasıl etkilenebilir? Aruzu kullanabilir. Ama hocam ikisinde de aruz ölçüsü yok. Bu da gitti. Şunu da eleyeyim hemen. Koçaklama türünde şiirleri tanınmaları. Evet, Köroğlu ve Dadaloğlu ikisinde de koçaklamalar var. Aynı yörede yaşamaları. Birisi hocam Toroslar'da, birisi Bolu'da. Böyle bir durum söz konusu değil. Sadece hece ölçüsüyle şiir ikisi de ne yapmış? Yazmış. Yine cevabım C seçeneği oldu. 3. Ayarlamaya devam hocam. Hangileri tekke tasavvuf edebiyatına ait ürünlerden biri değildir?
İlahiler vardı. Siyerler hocam nereden olsun? Şatiyeler senli benli Allah'la konuşulan şiirler. Mersiye divan edebiyatında ölenin ardından duyulan üzüntüyü dile getiriyordu. Nefes zaten ilahilerin Bektaşilerdeki ismiydi. O zaman 2 ila 4 divan edebiyatına kaydığında cevabım B seçeneği oldu. 4. Yunus Emre için aşağıdakilerden hangisi ne yapamaz diyor, söylenemez. İlahileri yüzyıllarca insanlar tarafından ezberlenmiş ve söylene gelmiştir. İlahi denince aklıma hemen Yunus Emre gelecek. Şiirlerinde hem aruz hem de hece ölçüsünü kullanmıştır. Evet, Risaletün Nusiye'de bunu görebiliriz. Risaletün Nusiye adlı bir mesnevisi var. Doğrudur hocam. Bayrami tarikatının kurucusudur. Bir duralım. İlahi aşkı anlatan coşkulu şiirleri vardır. Peki öğretmenim, Bayrami tarikatının kurucusu olan kimdir? Tabii ki Hacı Bayram Veli'dir. Damadı kimdi? Hadi bakalım. Coşturalım elleri. Damadı kimdi? Hatırlıyor musun? Bir tane de eseri vardı önemli. Yaz bakalım alta eğer biliyorsan. Ama bilmiyorsan sıkıntı var. 5. Hangileri tasavvuf edebiyatına ait eserlerden değildir? Bakın arkadaşlar, bu tip sorularda bütün eserleri bilmek zorunda değilsiniz, tamam mı? Buna dikkat edin. Bize şimdi diyor ki tasavvuf edebiyatına ait eserlerden biri değil. Sergüzeştname bilindik bir eser. Mesela bunun kime ait olduğunu bileceksin. Kimin eseri bu? Bayburtlu Zihni'nin eseri. Ne zaman? 19. yüzyılda aşık edebiyatına ait. O zaman bir benim seçeneklerimde olacak. Sonra Dostlar Beni Hatırlasın çok meşhur bir şiir. Kimin şiiri? Yine Aşık Veysel'in şiiri. Hocam burada tasavvuf yok. O zaman 3 de olacak. Kaldı 5. 5 kimin eseri hocam? Tabii ki Hacı Bektaş Veli'nin dini tasavvufi yoğun olan bir eseri. Konuların yoğun olduğu eser. O zaman 5 gittiğinde cevabım ne oldu? B seçeneği oldu. 6. Hangileri halk edebiyatına ait ürünlerden birisi değildir? Varsağı, aşık edebiyatı, devriye, dini tasavvuf halk edebiyatı, kaside, divan edebiyatı, mani, anonim halk edebiyatı, sagu ise İslamiyet öncesi Türk edebiyatı ve C seçeneği cevap oldu. 7. Yazar eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Kaygusuz Abdal Gevhername. Ben öğrencilerime hep derim ki eğer bir eserin, yani bir sanatçı soruluyor ve birden fazla name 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 diye eseri varsa o muhtemelen Kaygusuz Abdal'dır arkadaşım. Daha sonra Bayburtlu Zihni'nin Kitab-ı Hikaye-i Garibe diye bir eseri vardı. Pir Sultan Abdal'da benim aklıma Sarı Tambura adlı şiiri geldi. Kitab-ı Miglate bir dursun. Erzurumlu İbrahim Hakkı'nın Marifetnamesi vardı. Niyazi Mısri'nin de Divanı İlahiyatı vardı. O zaman cevabım C seçeneği oldu. Kitab-ı Miglate Kaygusuz Abdal'ın bir eseri. 8. Parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? 17. yüzyıl sonlarıyla 18. yüzyıl başlarında yaşadığı tahmin edilmektedir. He, tamam.
O zaman buna 17. yüzyıl sanatçısı diyebiliriz biz. Osmanlı Devleti'nin birçok yerini gezmiştir. Buralardan bir şey çıkmaz. Hem aruz hem hece ölçüsüyle şiirler söylemiştir. Bu önemli. Şimdi bakıyorum. O zaman Köroğlu'yla Dadaloğlu'nu bir eleyeyim. Niye? Bunlarda aruz yok. Daha sonra aruzda hecedeki kadar başarılı olamamıştır. Yine ben şu yüzyıldan eleyebilirim belki bazı şeyleri. Erzurumlu Emrah'la Seyrani öğretmenim 19. yüzyıl sanatçısı. Bakın zaten cevabım ne yaptı? Geldi. Başka çıkarabileceğim bir yer var mı? Pek çok eski eserde ondan söz edilmesi şiirlerinin çokça tanındığını, sevildiğini gösterir. Çıkmaz bir şey. Şam'a, Arabistan'a gittiği ve Rumeli'de bulunduğu, bir paşanın divan katipliğini yaptığı yine buradan belki yakalanılabilir. 9. Hangileri Karagöz'le orta oyununun ortak özelliklerinden birisi değildir? Karşılıklı konuşma ve şive taklitlerine dayanma ikisinde de var hocam. Müzikten yararlanma ikisinde de var öğretmenim. Anonim halk edebiyatı ürünüdürler. Evet, yazarları belli değil. Yazılı bir metne bağlı olarak oynanma. Hocam ikisi de yazılı metne bağlı değil ki bunların. İkisi de doğaçlama, tuluata dayalı. Burada bir sıkıntı var. İkisinde de yine güldürü ögeleri olduğunda cevabım D seçeneği oldu. 10. Hangisinde aşık edebiyatına ait nazım türleri bir arada verilmiştir? Aşık edebiyatı ve nazım türü diyor. Dikkat edin, nazım biçimine gitmeyin. Nazım biçimi deyince şiirin şekline bakarsın. Nazım türü deyince şiirin nesine bakarım ben arkadaşım? Tabii ki konusuna bakarım. Koşma bir kere nazım biçimi, bu gitsin. Güzelleme, koçaklama, taşlama, ağıt, bunlar koşmanın nazım türleriydi aşık edebiyatında. Türkü zaten anonim. Sagu İslamiyet öncesinde. Ağıt, sav, taşlama, sagu, saguyla sav İslamiyet öncesinde. Metiye hocam kasidenin bölümlerinden biri övgü var burada. Sagu ise yine İslamiyet öncesinde bir nazım biçimi olarak düşünülebilir. 11. Hangileri divan sahibi şairlerden biri değildir? Bakın, divan sahibi şairlerden. Hocam şimdi bunu çıkaramayabilirim diyebilirsin. Böyle bir düşünce içerisinde olabilirsin. Soruyu sana nasıl çözeceğini ben göstermek istiyorum. Hocam ben bilmiyorum, nereden bileyim hangisinin divanı var? Arkadaşım bilemeyebilirsin, gayet normal bir şey zaten. Divan ezberlenecek bir şey değil. Şöyle düşün. Divanı varsa o zaman bu adam aruz ölçüsüyle yazdı. Yani soru sana diyor ki hangilerinde, yani yukarıdaki sanatçılardan hangileri bunların aruz ölçüsünü kullanmamıştır kardeşim? Bu kadar basit aslında bu soru. Biz ne diyoruz? Sonunda şu iyi olanlar zaten aşık edebiyatında Bayburtlu Zihnisi, Dertlisi, Seyranisi, Gevherisi vesaire. Bunlar bir kere aruzu kullanmışlar. O zaman 1 ile 3 olan seçenekleri eledin mi kardeşim? Bu i'lere artı olarak iki tane isim bileceksin. 1. Erzurumlu Emrah.
İkincisi de Aşık Ömer. Ve bu ikisi aruzu kullanmış hecenin yanında. Tamam, o zaman 2'yi de ben elediğimde Karacaoğlan'la Dadaloğlu'nda ne yok? Aruz ölçüsü yani divan yok. Devam ediyorum. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Güzel bir soru yine. Orta oyunu halkın ortasında bir meydanda yazılı metin olmadan oynanan bir tiyatrodur. Güzel. Oyunun oynandığı alana nokta nokta denir. He, güzel. Şimdi oyunun oynandığı alan dükkan değil değerli arkadaşlarım. O zaman bu dükkanları elediğimizde alan palanga. Bakın palanganın içinde ne var? Alan var. Gördün mü? Oradan aklında kalsın. Devam ediyorum. Dekor olarak nokta nokta adı verilen bessiz bir paravan ile. He, bessiz bir paravan. Nedir bu? Tabii ki Yeni Dünya nokta nokta adı verilen alçak hasır iskemleler. Oraya da dükkan adını verebilirim. Cevabım B seçeneği olması gerekiyor. Orta oyunundan Karagöz'den ÖSYM soru soruyor. Uyanık olalım. Bitti mi hocam? Hayır. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi halk edebiyatının sözlü kaynaklarından biri değildir demiş. Bakın bize dikkat edin, sözlü kaynakları soruyor. Sözlü kaynaklardan biri değil. Masallar sözlü, tekerlemeler sözlü, halk hikayeleri sözlü, bilmeceler sözlü. Divan-ı Hikmet'i kim yazdı öğretmenim? Ahmet Yesevi zaten tasavvufun başlangıcıydı 12. yüzyılda. 2. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Şiirlerinde Allah, Hz. Muhammed, Ali, 12 İmam ve Ehli Beyt sevgisini sıkça işlemiştir. Çok güzel. Bana neyi tarif ediyor? Tabii ki nefesi tarif ediyor bakın arkadaşlar. Daha sonra ayrıca sosyal konularda da yer vermiş ve bunları birer sosyal uyarı niteliğinde işlemiştir. Zaten burada artık benim soruyu çözmem lazım. Niye soruyu çözmem lazım? Bu sanatçılara baktığında, hatta dini tasavvufi halk edebiyatındaki sanatçılara baktığında bunlar içerisinde sosyal konuları işleyen nefesleriyle ünlü kişi zaten belli. Kimdir bu? Pir Sultan Abdal, biliyorsunuz idam edilmişti. Şah Tahmasp'ın yaptığı isyana katıldığı için. 16. yüzyılın sanatçısıdır. Sarı Tambura diye önemli bir şiiri de vardır. Burada Yunus Emre ve Kaygusuz Abdal önemli diğer iki sanatçıdır. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Düz maninin sonuna aynı uyakta iki dize daha eklenerek söylenen noktalara nokta nokta mani denir. Manimizin çeşitleri vardı. Neydi bunlar? Bakın cinaslı mani var, kesik mani var, ayaklı karşılıklı mani, yedekli artık mani, hepsi var. Ama ne diyor? Düz mani. Düz mani dediği nedir? Şöyle 4 dize düşünün. A, A, X, A. Bu şimdi bir düz mani. Diyor ki buna sen iki dize daha ekliyorsun ve bunları yine X, A şeklinde ne yapacaksın? Uyaklayacaksın.
Buna hangi mani adı verilir? Tabii ki adı üstünde bakın yedekli mani. Cinaslı mani ve kesik mani de arkadaşlar yine ayaklı manide. Şunlara dikkat edin. Bir kere ilk dize 7'den az olduğunda buna biz kesikli mani adını ne yapacağız? Vereceğiz. Karşılıklı manide iki kişi karşılıklı konuşma şeklinde. Burada kafiye cinas şeklinde ise buna da cinaslı mani adı vereceksin. 4. Bu metin aşağıdakilerin hangisinden alınmıştır? Zor gibi görünen ama çok basit bir soru daha. Bir kere kavuklu dedi, pişekar dedi. Zaten bana neyi verdi? Baş kahramanları verdi. Bu soruyu yazıp da bana hangi bölümünden alınmıştır deseydi, tamam mı? O zaman zor bir soru olabilirdi. Hocam Kavuklu ve Pişekar kimin önemli karakterleri? Hangi oyunun? Tabii ki orta oyununun. Karagöz'de Karagöz'de Hacivat vardı. Fıkralar zaten geç hocam. Meddah'ta tek kişilik gösteriydi. Köy tiyatrosu böyle bir isim, karakterize edilmiş bir isim özelliği zaten orada yok. 5. Aşağıdakilerden hangisi türkülerin yöreden yöreye aldığı adlardan biri değildir? Şimdi yine bu da direkt böyle çıkabilecek bir soru olduğunu düşünmüyorum. Ancak bazen seçeneklerin içerisinde yerleştirebiliyorlar arkadaşlar bu tür bilgileri. Biz yine ne yapalım? Bilgi sahibi olalım. Yöreden yöreye Bozlak, Türkmani, Hoyrat, Kayabaşı gibi isimlerle anılabilirler. Ama Semai zaten neydi? Aşk edebiyatında bir nazım biçimiydi. Yine semailerin aruzla yazılan şekilleri de vardı arkadaşlar. Bu da yine önemli bir bilgi. 6. Hangileri tekke tasavvuf edebiyatına ait değildir? İlahi. Evet, tekke edebiyatı. Nutuk'ta ne vardı? Tarikata yeni girenlere öğüt veren, bilgi veren metinlerdi. İlahilerde Allah aşkı işlenirdi. Şatiye'de Allah'la senli benli konuşulan şiirlerdi. Zenne, hocam ne arasın zenne? Zenne nedir öğretmenim? Karagöz oyununda kadın kılığına girmiş karaktere verilen ad. Destanlarda zaten dini, tasavvufi şeyler yok. Bunlar daha çok olağanüstü özelliklerin anlatıldığı anonim doğal destanlarımız var bizim. Tabi yapay destanlarımız da var. O zaman 4 ile 5 yanlış oldu. 7. Bu iki dörtlük karşılaştırıldığında aşağıdaki yargılardan hangisi yanlış olamaz? İki tane dörtlük var bana verdi. Şunlara bir bakıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. He. Devam edelim bakalım. Anonim halk edebiyatına ait ürünlerdir. Şimdi baktığımda mesela birisi türkü olsa, birisi mani olsa falan belki olabilir. Ama maniler 8'de olmaz. O zaman ikisi anonim halk edebiyatına ait olması biraz zor. Nazım biçimleri aynıdır. Nazım biçimleri aynı olsaydı ikisi de aynı ölçüde yazılmış olurlardı. Şiirlerinin son dörtlükleridir. Şiirin son dörtlüğü olduğunu ben nasıl anlayabilirim? Şiirin son dörtlüğünde tapşırmalar kullanılır biliyorsunuz. Bakıyorum burada Karacaoğlan var. Burada ise Emrah var. He, şiirlerin son dörtlükleri olabilirler. Aruz ölçüsü yok. Hece ölçüsü denilebilir. Yiğitlik, kahramanlık teması işlenmiştir. İkisinde de böyle bir şey söyleyemem ben değerli arkadaşım. 8. Aşağıdaki yazar eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır?
Bektaş Veli Makalat bilelim. Bayburtlu Zihni Sergüzeştname bilelim, önemlidir. Yunus Emre'nin divanından ziyade Risaletün Nusiyesi önemlidir. Bilelim. Zaten burada vermiş onu. Eşrefoğlu Rumi Müzekkin Nüfusu var. Burada bu eserleri arkadaşlar bilmekte fayda var. 9. Hangisi meddahın bölümlerinden birisi değildir değerli arkadaşım diyor bana. Yine güzel bir soru. Bakın ben bunu şöyle kodluyorum. Öğrencilerimize de bunu söylüyoruz. Bilsinler. Gasp. Yani bir giriş, başlangıç bölümü var. A açıklama bölümü var. S senaryo bölümü var. B'de bitiş bölümü var. Ne kaldı burada? Fasıl kaldı. Fasıl orta oyununda ve Karagöz Hacivat oyununda vardı. Gasp etti bizi meddah. Unutma. Hocam saçma gibi gelebilir ama aklında kalacağına eminim. Gelsin 10. sorum. Numaralanmış açıklamalardan hangisi ayraç içinde verilen kavramla uyuşmamaktadır? Orta oyunu. Baş oyuncu oyunu açan, yürüten, kapayan, kenarı kürklü kaftan ve külah giyen, okumuş, orta sınıflı şehirliyi temsil eden pişekardır orta oyununda. Bu doğrudur öğretmenim. Okumuş olduğuna göre bu doğru, sıkıntı yok. Karagöz okumamış tipti. Giriş bölümünde perde ortasına göstermelik denilen figürler yerleştirilir. Karagöz oyununda bu olabilir. Meddah oyununa bakalım. Anlatıcı hikayelerini çeşitli bilmeceler, söz oyunları ve şiirlerle süsler. Çeşitli taklitlerle seyircinin ilgi ve dikkatini sürekli canlı tutmaya çalışır. Evet, tek kişilik bir anlatıcı var burada. Tekerleme, bir varlığın ya da kavramın bazı nitelikleri söylenerek, yani ipucu verilerek ne olduğunun bilinmesi istenir. Hocam tekerleme nedir? Böyle bir şey var mı tekerlemede? Tabii ki hayır. İki bölümden oluşur. Türkü, evet, bir bent vardı. Bir de nakarat, kavuştak bölümü vardı arkadaşlar. Bentleri birbirine kavuşturan bölümdü bu. O zaman D yanlış oldu. Ayarlı Edebiyat'ta son sorumla bu güzel soru çözüm dersini ayarlıyorum. Boş bırakılan yerlere sırasıyla hangisi getirilmelidir? Orta oyunda karşılıklı konuşma bölümü muhavere ikiye ayrılır. Bakın. Kavuklu ve pişekarın birbiriyle tanıdık çıkmalarıyla sonuçlanan bu bölüme arzbar bölümü adını veriyoruz. Daha sonra Kavuklu'nun sonunda rüya olduğu ortaya çıkan bir öykü anlattığı bölüme de ben tekerleme adını veriyorum. Fasıl asıl oyunun oynandığı bölüm, bitiş oyunun bittiği, af dilendiği bölüm. Arzbar'dan bahsettik. Mukaddime, muhavere diye devam ediyor. Mukaddime giriş bölümü, muhavere karşılıklı konuşma bölümü, zaten orası ikiye ayrıldı. Zaten başka da bir şey kalmadı. Evet arkadaşım, ne yaptık? Ayarlı Edebiyat'ta müthiş denememizi ayarladık. Biz burada ayarlamaya devam edeceğiz. Burada kalan kazanıyor. Çünkü yorumlarda bunu rahatlıkla görebiliyorsun. Soru tahminlerimizde, denemelerimizde bunları görebiliyorsun. Başın düşerse dara, ayarlı edebiyat ara. Görüşmek üzere.